John Lennon'un sözleriyle hayat biz planlar yaparken başımıza gelenlerdir. İflah olmaz iyimserler hep hayatın güzel olduğunu söylerler ancak bu her zaman doğru olmayabilir, hatta olmaz. Ancak yaşamak bundan farklı bir şey. Hayat günlük olarak karşı karşıya geldiğimiz olaylar bütünü iken yaşamak, nefes almak, tat almak, hissetmektir. Duyularla ve duygularla, bedenimiz, zihnimiz ve ruhumuzla deneyimler gerçekleştirmektir. Dondurmam Gaymak isimli filmde esas karakter başına gelen talihsiz olaylar yüzünden başarısız bir intihar girişiminde bulununca kasabanın yaşlı bilgesi ona yaşamaktan ve onun güzelliklerinden söz eder. Tıpkı güzel bir yemek, bir bebeği koklamak, geçirilen herhangi hoş bir an gibi. Esaretin Bedeli filminde de yirmi sene tünel kazıp hapishaneden kaçmayı başaran filmin kahramanı, firarından hemen önce arkadaşlarına bazı insanlar ölmeye, bazıları ise yaşamaya çalışır der. O ikincisini seçmiştir. Gerçekten de zor anlarda yaşamın güzelliklerini hatırlamak ve onun bize sunduğu nimetler için minnetimizi ifade etmek bir anda enerji durumumuzu değiştirebilir. Bunu yapmaya başlayınca yaşam deneyimi gittikçe kolaylaşabilir ve iyileşebilir. Çünkü sürekli yaşadığınız güzelliklere odaklanmaya başlarsınız. Hayat bazen bizi üzer ama yaşamanın her zaman çok güzel olabileceğini hatırlamak ve bunu becermeye çalışmak acılara karşı güçlü bir panzehirdir. Kanuni Sultan Süleyman, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi derken bunu kastetmiş olmalı. Aldığımız her nefes bir hediyedir ve ancak akıl sahibi biri bunun değerini anlayabilir. Bu yüzden yapmamız gereken hayatın başımıza sardıklarına üzülmek yerine varoluşumuzun bir hediyesi olarak bize sunulan güzelliklerin ve nimetlerin tadını çıkarmaya çalışmak. Stoacı filozofların neyin elimizde olduğuna bakmamız gerektiğini söylemelerinin gerçekten de böyle çok önemli bir nedeni vardı.